Arkadaşlar bugün sizlerle beraber yorumlarda gördüğüm bir içeriği çekeceğim. Ben geçen videoda söyledim, hani videolarda çıkardığım kostümlerle oynayacağım. Video dışı çıkardım veya satın aldığım kostümler buna sayılmıyor. Hani bu videoda eğer kostüm çıkarsa onunla bir sonraki bölümde oynayacağız. Bu bölümde sadece efsanevi karakterlerle oynuyorum. Yani Cordelius da buna dahil, sadece efsanevi karakterlerle oynuyorum. Seviye yükseltmen yok. Hani seviyesi kaçsa onunla oynuyorum. Cordelius'la başlıyoruz ilk de. Hesaplaşma oynayacağız. Hepsiyle tek hesaplaşma. Bakalım en çok hangisiyle zafer kazanacağız. Video biraz uzun olabilir. Farkındayım. Bu harita bayağı Cordelius'la bilgisi olmayan bir harita ama oynamaya çalışacağız. Duvara vurdum ben az önce. Çok pro bir oyuncuyum. Bu arada bu sefer Wi-Fi ile oynamıyorum. Yani bu sefer Türk Telekom'un gazabına uğramayacağız. Bekle dur. Burada ne oluyor? Beleşçilik yapacağız. Hayır. Hayır. Hayır, canım çok az. Maksat birinci olmak mı olsa, dördüncü olmak yeterli mi acaba? Dördüncü olsam yeterli mi yoksa birinci mi olayım? Birinci olayım ya. Zaten çok fazla efsane bir savaşçı var. Hani biz hallederiz. Birinci oluruz herhalde buradan. Bekle dur. Korde hiç pusmayı sevmiyorum ama dur bir dakika, burada biri var. Ultimi doldurayım da alacağım da. Yok ya, doldurtmadı. Aha, Edgar. Edgar aldık. Cordelius'un bu mantar var ya, ulti atınca mantar çıkıyor. O özelliğini seviyorum çünkü çok akıllı. Çok akıllı, hem kalkanı yok hem de ulti attı bana. Çok akıllı. Bekle dur. Buradan birincilik gelme. Buradan birincilik gelir. Ve Cordelius birinci birinciliğimizi aldık. Birinci birinciliğimiz. Neyse, biraz hızlı olalım. Cordelius ilk birinciliğimiz. Bakalım video kaç dakika sürecek. 20 dakika da olabilir, 30 dakika da olabilir. Hani çok uzun da sürebilir arkadaşlar. Bu şeye göre. Ben mesela Cordelius'la kaybettiğim gibi, yani birinci olamadığım gibi dördüncü olmak da sayılmıyor. Dördüncü veya ikincilik. Hiçbiri sayılmıyor. Sadece birincilik sayılıyor. Zaten 12 tane efsanevi savaşçı olduğu için hani bu video Hayır, hayır. Ve Cordelius gitti. 9. mu oldum? Aldığım kupa gitti mi? Hayır. Gerçi Cordelius'la kupam bayağı düşük. Zaten kostüm çıkmasını beklemiyorum. 12 artı 12 kupa. Kenji. Hızlı hızlı ilerlemeye çalışıyorum. Video çok uzun olursa çok geç yüklenir. Böyle bir kötü bir şey var maalesef. Malumunuz Türk Telekom kullanıyoruz. Aa, bot mu geldi? Bunlar bot mu? Bot herhalde ya. Botlar sayılsın mı yoksa botlar sayılmasın mı? Yorumlarda belirtin. Ben botları göstersem mi yoksa botları geçip mi göstersem bilemedim. Ya sizi pek sıkmak istemiyorum. Videoda uzun olmasın bence. Ya da botlar göstereyim mi? Bilemiyorum ki. Aa, zaten çok az kişi kaldı, tamam. Çok az kişi kaldı. Kaldı da botlar saklanıyor ya. Yemin botlar saklanıyor da. Botlar nerede? Ben burada yük kasıyorum botlar. Şimdi botun biri 20 yükle çıkabilir karşıma, yani ondan çekiniyorum. Bot nerede? Ya ben bu botların bu kısmından nefret ediyorum. Saklanıyorlar. Abi video uzadı ya. Abi video bayağı uzadı ya. Heh. Buldum sizi. Gel. Bul gel. Bul gel. Alana gel. Ya video bayağı uzadı. Bul. Bul gel. Gel. Heh. Tamam. İlk maçımızı yaptık Kenji ile. Kenji ile ilk maçımız. Bu arada ben o kadar da iyi Kenji oynamıyorum. Kenji pek iyi oynamıyorum. Bu arada bu haritada Kenji berbat. Ama tek hesaplaşma oynayacağız dedik. Haritaya bakmadan dediğim için pişman oldum. Ama yapacak bir şey yok. Bu arada bayağı Edgar var. Neyle çok Edgar var ki? Kenji sezonunda oynamadığım için. Tabii ki doğal olarak. Şöyle. Nita. Nita gel buraya Nita. Nita gel. Nita beni kesemez herhalde. Hayır. Bu video kısa sürecek. Abi ben nasıl öldüm? Kendimi tebrik ediyorum. Acemi Kenji. <clears throat> Acemi Kenji. Ne alsak? Kit. Bu arada kupa fark etmiyor. Aa. Çok iyi. XP katlayıcı çok lazımdı biliyor musun? Bayağı lazımdı. Neyse. Kitle bayağı uzun sürebilir. Kit oynarım ben. Ama hani takımcı botlar beni kesmezse tabi. De yük yok etrafta. Bekle dur. Bu Piper'a güzel bir oyun yapayım mı? Bir izleyicimiz var. Güzel. Piper neredesin? Beni gördü ya. Kit öyle bir karakter ki hani karşı tarafa öyle bir korku salıyor ki.
Ama yavaşlattı ya, yavaşlattı. Kes. Abicim görünmezliğim gitti ya. Abi bu nasıl bir ne? Abi dur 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 dur. Dur kardeşim. Dur dur. Abi dur be ya, ben sana ne yaptım? Bir de paylanço atıyor. Ben sana ne yaptım ama? Ya kit görünce yemeyin kitler ya. Neyse ya, eksi yemedik. Eksi yemedik ama. Ne video 6. dakikasındayız. Da niye böyle oldu? Videoyu kısa tutmaya çalışıyorum çünkü video yüklenmiyor. Size geçen videoda da söylediğim gibi video çok geç yükleniyor. Neden? Türk Telekom altyapı yapısıyla. Gerçi tüm şeyler, tüm Wi-Fi şirketlerinin altyapısı Türk Telekom'a bağlı diye biliyorum. Farklıysa yorumlarda belirtin bunu, yani farklı sen yanlış biliyorsun diye. Lily. Bekle, o yüke gidecek. Beni göremiyor. Biraz yüke vursun. Beni gördü mü? Beni gördü mü? Bekle dur. Aşağı git. Hızım var. Burada. Abi ya bu. Abi ben nasıl çok saçma bir şekilde ölüyorum bu arada. Gerçekten çok saçma şekillerde ölüyorum. Gerçekten çok saçma şekillerde ölüyorum. Abi bu video 30 dakika diyecektim. Video 8 dakika oldu. Ben Surge'üme güveniyorum. Ben Surge'üme güveniyorum. Ben Surge ile 2-3 maç birinci olurum. Surge'ün kendisi güçlü ama harita ya. Harita bayağı açık ve birinci seviye Surge ile kaplumbağa yarışırsa büyük ihtimalle kaplumbağa alır. Tank arayacağız. Tank lazım. Bize tank lazım. Yük mük boş ver. Tank lazım da o ne lan? Ha, Dak. Dak gel buraya. Dak. Dak alana gel. Duvara vurayım. Ya abi dibime girerse ağzıma sıçar. Abi. Abi o nasıldı? Ben diyorum, ben Surge'üme güveniyorum. Ben Surge oynuyoruz be ya. Dak geldi. Ya da. Abi. Ah, abi yapma. Yapma dur. Yapma. Yapma dur. Şuralarda bir yerlerde. Aynen.
Sadece hasar yedim. Ultimin yarasını da dolduramadım. Bekle dur. Ama alacağız. Alacağız dur. Ben bunu almam lazım. Aslında benim Ember'i kesebilmem lazım ama. Dur şöyle şuradan sektirsek. Şöyle yapsam değmiyor. Tamam. Ultim açıldı. Seviye atlamayacağımdan ultimi çok da kullanmayı tercih etmiyorum. Miko. Miko beni kesemez büyük ihtimalle. Birinciyiz herhalde. Ben dedim bu tur birinci olacağız diye. Ah, şimdi bu benim canımı azalttı. Çakal Miko da yanıma gelecek. Hayır. Şey öleceğim. <gasps> Abi atlamadı. Şeyi bıraktım ya ben, ultiyi bıraktım, niye atlamadı? Abi o kadar yırttık, o kadar. Ya Angel 200 canlı adamı kestim ya. Neyse. Meg'le devam ediyoruz. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam Meg bir ara yürüme buff'ı almış. Yani koşma buff'ı. Mesela kit mit atlıyor ya, robottan düşürüyor. Robottan düşünce daha hızlı koşuyor. Öyle bir bilgi aldım ben. 6000 can. Kenji gel buraya. Ya o yükü bana satacak. Ya da ya da ya da ya da ya da ya da Leon. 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 Kenji. Tamam. Ben bu hızla onu şey yapamam yani. Leon. Bekle dur, ben o Leon beni korkuttu. Ben intikamımı alacağım. Hı. Kusura bakma Kenji kardeşim, seni kesmek zorundaydım. Piper. Uf, Piper. Piper'ı köşeye sıkıştırma. Sıkıştırmam lazım. Türkçe konuşsana. Heh, tamam. 2-3 vuruşunu boşa attırdım.
Colt. Bitmiyorlar ki. Bitmiyor ki. Canım canım niye az hakikaten? Colt bana ikinci vuruş yapmadı ki. Yok yok. Ah, dön. Piper geçir şuna. Adam önünü göremiyor ki. Önünü görse. Önünü görse. Geçecek şimdi. Acemi Meg. Acemi Meg de açıldı. Tamam, biz Sandy ile nasıl birinci olacağız? Sandy ile. Sandy. Sandy destek karakter. Alan kontrolü de yani ben destek fark ediyorum onu. Çünkü destek görevi görüyor. Tek başına pek de güçlü bir savaşçı değil. Bana göre tabii ki, başkası çok iyi oynuyor olabilir. Hani ben buna bir şey diyemem. Edgar beleşçi. Hayır. Ben dedim oynamıyorum. Oynayamıyorum. Sesim kötü gelebiliyor, kusuruma bakmayın. Telefon mikrofonuyla ancak. Ya bu video çok kısa sürecek ya gerçekten. <laughs> Ben 30 dakika dedim. Videonun şimdi 14 dakikasına falan geldik herhalde. Bak ben bu kostümü alacağım. 200 puanım eksik ya. 200 tane puan lazım bana. Bu kostüm var ya. Bu kostümü alacaktım ya. Bu ne lan? Bu hangisi? Duvarı delen mi? Kesin yavaşlatandır. Klon yolla. Zaten sınırsız klon yollayabiliyorum. Ben çok saçma bir hamle yaptım. Can doldurtmayacağım. Can doldurtmayacağım. Ah. Bir can. Bir can. Tamam, öldürdüm de. Telefon ben telefona bir şey demiyorum. Zaten telefonla Allah'a emanet. Hı. Kit. Keşke gitseydim. Ya ben bu kiti nasıl keseceğim? Bu kit benim ağzıma sıçar ki.
Peki benim ağzıma sıçar ki. Aldı ki beni. Görünmez aldı ki. Aslında ben hata yaptım ha. O görünmez olduğunda aksesuar basacaktım. O benim aksesuarıma uçacaktı. Bayağı büyük bir hata yaptım. Crow. Crow. Şimdi benim isteyeceğim bir altın teklifi gelecek. Ben onu alacağım. Ya Bibi ya da Surge. İkisinden birisi. Gerçi benim gümüş Surge'üm var. Büyük ihtimalle vermez onu. Şöyle bir attım. Nasıl aldım hiçbir fikrim yok ama aldım işte. Bayağı millet birbirini yiyor. Aha. Öldürdüm Bibi. Altı yüklü Bibi'ydi. Altı yüklü değil mi? Hatırlamıyorum. Bot mu bunlar? Bunlar bot mu? Bunlar bot mu bilmiyorum. Cordelius ve Crow'da kazandım şimdi. Bakalım. Sonuncu savaşçıda mıyız? Sonuncu savaşçıdayız herhalde, bilmiyorum. Hatırlamıyorum kaç. Neyse. Crow'la kaybettikten sonra bakacağız. Surge geldi. Spike gelmiş. Ben yine sıkıntı savaşçılar yok gibi. Piper bana geçirdi tabii ki. Düz düz koşmamdan dolayı. Vuracak o çalıya vuracak. Öldürmek için değil, ulti doldurmak için. Aksesuarım zaten bayağı hızlı doluyor. Gitti, boş ver. Yüklerimizi alalım. Angela'nı. Bir tane vursaydım. Ulti doldurmam lazım. Vuramadım. Hiç vuramadım. Birinci olmamız lazım bu arada. Kimse yok.
Angelona. Angelona. Üstten ya da alttan. Bana vurmaya çalış. Jesse. Jesse beni kesti. Ben Angelona kesti demiyorum. Çünkü Angelona vuramazdı. Ben yavaşladım. Bir komplo kuruldu. Bana komplo kuruldu. Spike var, tamam. Son silahım Spike. Umarım Spike'la Ender zaten bekledim. Beklediğim gibi. Spike'la. Bu arada ben Brawl Pass Plus aldım. Keşke biraz daha geç alsaydım. Brawl Stars malum şey yapmış. Brawl Pass Plus alınca Supercell Store'dan 1000 puan veriyor şimdi. Ben aldığımda 500 puan veriyordu. Şimdi 800 puanım var. 200 puanı nereden alacağım bilmiyorum. Belki bir sonraki videolarda taş çekme falan olur. Büyük ihtimalle olmaz yani. Bütçem el verdikçe. <laughs> Neyse. İşin şakasını geçelim de. Edgar. Tamam, yükümüzü alalım. Şöyle bir tane atalım. Şöyle de bir tane atalım. <laughs> Güzeldi. De kimse niye orta almıyor? Kesin pusu musu bir şeyler var. Ben bu yükleri hepsini alırsam var ya. Benden kral, kral olmaz. Cordelius. Şaşırdım. Abi. Tam ortaya denk getirsem var ya. Tam ortaya denk getirsem. Ortada bu arada durmam biraz hem tehlikeli hem de güvenli. Mesela etrafımdan adam çıkma ihtimali çok düşük. Bu arada sen o yükü alamazsın. Hani kanka kusura bakma da o yükü alamazsın. O yük benim. Keseceğim de seni. Şu anda buradaki çaresizlik kimse de yok ha. Hadi.
Hayır. Abi canım çok azdı. Aksesuarım da yaktı. Ha, tekrar oyunu yaptım. Tekrar oyunu yaptım. Tekrar oyunu yaptım. Neyse. Neyse arkadaşlar. Video bu kadardı. Video izlediyseniz ve video güzel geldiyse videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bunun devamını çeksem mi acaba? Bu hadi şey olsun. Şey olsun, bekleyin durun. Bu ne olsun? İkinci şans mı olsun acaba? İkinci şans. Tam bu ikinci şans olsun, tamam mı? Gerçi ben az önce 8 yükle kaybettiysem videoyu da bayağı uzatmak istemem yani. Ay. Çakal Dynamike. Çakal Dynamike köşeye geçmiş, benim mermiler tutmadı onu. Ben de dedim orada biri vardı, nereye gitti? Çakal Dynamike. Çakala bak ya. Pusmu şöyle. Zaten ikinci şansı hak etmiyordum. Lobiye dönelim. Lobide kapanış yaparım. Aslında ben kapanışı yaptım gibi. Gizemli kostüm çıkar mı? Bu kostüm mü lan? Tamam, kostüm kostümdür. Tamam. Bir sonraki videonun konusu açık. Gerçi kısa video, short videosu da olabilir. <clears throat> Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve açıklamadaki linke tıklamayı unutmayın.